Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü video yaptım. Bugünkü videoda yaptığım üç D kendi arazimi size göstereceğim. Bunu yaptım. Biraz düşündüm. Mantığını falan anladım. Ve YouTube'dan falan bakarak iyice öğrendim ve sonunda buldum. Şimdi ee, bakalım nasıl bir üç D maze olmuş. Şuradan linki alacağım. Buradan çıkacağım. Ve tekrar linki yapıştırarak geleceğiz. Oyunun linkini açıklama kısmını bırakacağım. Siz oradan e, kendiniz bulabilirsiniz şeylerini. Her şeyini bulabilirsiniz. Nasıl yapıldığına falan bakabilirsiniz. İçine bak diyerek. Şimdi büyük ekrana aldım ve başlayalım. Bakın. Ee, şöyle üç D bir maze arkadaşlar. Bakın Enter'la da nerede olduğunu falan görüyorsunuz. Bakın Enter'la burada haritamız var. Tamamen harita doğru. Mesela nereye gittiğinizi falan görebilirsiniz. W A S D ile ilerleme mevcut. Yani yönlendirme de. Enter'a basarak da şey yapıyorsunuz. Haritaya bakabilirsiniz. Hmm, bekle ben haritanın dışına çıkacağım bir ya. Yani tam daha ezbere iyi bilmiyorum haritanın yerini falan. Buradan çıkış var arkadaşlar. Ee, en sonunda buraya kadar kalıyor. Başka da bir maze'in bölümü yok. Ben yeni haritalar falan getireceğim. Chat yapmaya çalışacağım. Ve online'da getirebilirsem getireceğim. Aslında bizim şu anda bir e, mantığını falan anlatabilirim sizlere. Nasıl yapıldığını da yaparız. Ama bir şartım var. Ben bir beş like yeterli arkadaşlar. Yani böyle üç D bir maze yaptım. Umarım e, üç D maze'i beğenmişsinizdir. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.